Şimdi Kurtuluş Savaşı Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran savaş olduğu için çok önemli bir e, savaş. Fakat aynı zamanda Kurtuluş Savaşı çok karmaşık, bünyesinde e, birden fazla cepheyi, birden fazla yabancı düşmanı, içerideki isyanla da bir nevi bir iç savaşı da içeriyor. Ve ne yazık ki Kurtuluş Savaşı hala Türk siyasetinde etkisi olan bir e, savaş. Yani Kurtuluş Savaşı'nı rahatsızlık veren tarafları var bazıları için. Büyük bir kesim için gurur duyulacak bir başarı olarak geçiyor. Fakat Kurtuluş Savaşı hala içimizdeki bir takım yara ve sorunları çözebilmiş değil. İşte bu nedenle Kurtuluş Savaşı'nın yüzüncü yılında, yüzüncü yıl dönümlerinin sırasıyla anıp kutlarken bu hususları da hesaba katmamız lazım. Ve artık yüz yıl geçtiği için daha rahat, daha sakin, tarafsız bir şekilde hadiseleri değerlendirmemiz lazım. Bunu yaparken de işi uzmanlarıyla beraber halkı da işin içine katarak popüler bir platform oluşturmamız gerekir diye düşünüyorum. Bir askeri tarihçi olarak ben Sakarya Muharebesi'ni incelerken öncelikli olarak Sakarya'nın izole, tek başına bir muharebe değil, bir bütünün parçası olduğuna vurgu yapmak istiyorum. Sakarya aslında yaz bin dokuz yüz yirmi bir Yunan taarruzunun ikinci parçasını teşkil ediyor. Yunanlar önce Eskişehir-Kütahya muharebelerinde bizim Batı cephesi birliklerini ağır bir yenilgiye uğratmıştı. Batı cephesi mevcudun neredeyse yarısını kaybederek ama imha olmadan Sakarya'nın doğusuna çekilmeyi başarmıştı. Yunanların hedefi Kütahya-Eskişehir Muharebesi'nin başında Türk ordusunu imha etmekti. Yani onlar toprak kazanmak, yeni Türk vilayetlerini ele geçirmek için değil, orduyu imha etmek için yola çıkmışlardı. Çünkü ordu imha edilemezse Türklerin toparlanıp tekrar kendilerine e, taarruz edeceğini, zor durumda kalacaklarını biliyorlardı. Kütahya Eskişehir'de Türk ordusu imha edilemeyince mecburen ikinci aşamaya geçtiler. Yani Sakarya Muharebesi doğdu. Amaç gene Türk ordusunun imha edilmesiydi. Türk tarafı için ise genellikle kaynaklarda ihmal edilen konu Sakarya'da iki tane muharebenin verildiği. Sakarya'da verilen bir askeri muharebe var, bir de Ankara'da verilen bir siyasi muharebe var. Yenilgi sonrasında yirmi beş Temmuz beş Ağustos arasında mecliste çok şiddetli tartışmalar gerçekleşiyor. Bu tartışmalarda yenilgide sorumlu görülen kişilerin cezalandırılması isteniliyor. Meclis içindeki ve dışındaki muhalefet özellikle Mustafa Kemal Paşa'yı hedef alıyorlar. Fakat Mustafa Kemal Paşa mecliste Arkadaşların da yardımıyla başarılı bir manevrayla kendisine yönelen eleştirileri çevirip Başkomutanlık yasasının meclisten geçmesini sağlıyor. Aslında başkomutanlık yasası muhalefetin bir hareketiydi ve amaçları kısıtlı yetkiye sahip başkomutanlık vekilliğini Mustafa Kemal'e vererek Sakarya'da olabilecek bir yenilgide Mustafa Kemal'in tasfiyesi düşünülüyordu. İşte on gün süren bu meclis muharebesini Mustafa Kemal kazandı ve bu Sakarya Muharebesi'nin önemli bir konusu. Ama bu on gün sürecinde askeri bir boşluk doğdu. Askeri bir komuta boşluğu doğdu ve gereken hazırlıklar hızlı bir şekilde yapılamadı, emirler verilemedi. Yani asıl hazırlıklar beş Ağustos sonrasında başladı. Sakarya uzun bir muharebe. E, fiilen yirmi üç Ağustos'ta başlıyor ve yirmi iki gün devam ediyor. Tabii her gün muharebe yok. Bazı günler çok yoğun muharebeler var bütün cephelerde. Bazı günler bütün cephe boyunca hiçbir hareket olmuyor. Veya cephenin bir kısmında muharebe devam ederken öbür tarafında sessizlik olabiliyor. Ama burada önemli olan nokta Yunanlıların tarihlerinde, modern Yunanistan tarihindeki en büyük askeri seferdir Sakarya Muharebesi. Bizim açımızdan ise Kurtuluş Savaşı'nın en e, kritik ve büyük muharebesidir. Yani dünya tarihi açısından da anlamı var. E, kapsadığı alanın genişliği yaklaşık yüz kilometreye ulaşan bir alanda e, gerçekleşen bir muharebeden bahsediyoruz. E, bazı açılardan mesela topyekün savaş e, açısından abartılmamak kaydıyla her iki tarafında kaynaklarını e, seferber edip azami derecede kullanmaya çalıştığını görüyoruz. Ve zayiat rakamlarına bakacak olursak zayiat rakamları da oldukça yüksek. Yani kanlı muharebeler gerçekleşiyor. İki taraf da elinden geldiği kadar hareket ediyor. Burada bizim açımızdan e, sıkıntılardan bir tanesi, biz muharebeyi incelerken katmanlar halinde incelememiz lazım. Yani bu muharebe binlerce askerin katıldığı, binlerce subayın görev yaptığı, e, manga komutanından e, ordu komutanına kadar farklı kademelerde komutanların görev yaptığı bir muharebe. Dolayısıyla herkese hakkını vermemiz lazım. Doğru yaptıkları şeyler için hakkını vermemiz lazım. Yanlış yapılan şeyleri de açıkça ortaya koymamız lazım. Yani Sakarya'nın bizim zaferimiz olarak sona ermesi her şeyi biz Sakarya'da doğru yaptık anlamına gelmiyor. Hatalar da yapıldı ve yüzüncü yılında bu hataların da tartışılması lazım.
Şimdi atlanılan önemli bir nokta Mustafa Kemal'in emsallerinden, yaşıtlarından farklı olarak, çoğu Osmanlı komutanından farklı olarak takım, ekip halinde çalışmayı seven bir kişi olması. Oysa bakacak olursak kendisinden önce ve kendisiyle yaşıt e, Osmanlı komutanlarının çoğu tek başına her şeyi kendi yapan, ekip halinde, takım halinde çalışmayı beceremeyen kişiler. Yani Mustafa Kemal'in en büyük ayırt edici özelliği emrindeki subayların, askerlerin iyi özelliklerini bilip onlara göre istihdam edebilme kabiliyeti. Onları ödüllendirmesi, gerekirse cezalandırması, fakat onların kapasitesinden azami düzeyde istifade edebilmesi. Sakarya Muharebesi'nde bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Sakarya'nın ana planlarını hazırlayan Fevzi Çakmak Paşa, fakat Fevzi Çakmak genel planı, operatif planı hazırlıyor. Bunun uygulamasına yönelik taktik planlar ve emirlerin verilmesini İsmet İnönü'ye bırakıyor. Batı Cephesi Komutanı'na bırakıyor. Mustafa Kemal'in rolü ise hem genel planın hazırlanması sürecinde var, hem taktik planların hazırlanması sürecinde var. Fakat aslarının işlerine mümkün olduğu kadar müdahale etmiyor. Onları yönlendiriyor, tavsiyelerde bulunuyor. Acaba şunu şöyle yapsak daha mı iyi olurdu diyor. Yani e, ceberrut tek merkezden bu böyle olacak, şu şöyle olacak diye bir yaklaşımı yok. Dolayısıyla ortaya çıkan zaferin e, farklı kademelerde sahipleri var. Ama nihai olarak Sakarya'da bir yenilgi yaşansaydı bunun müsebbibi, sorumlusu olarak kim görülecekti? Mustafa Kemal Paşa görülecekti. Dolayısıyla zaferin asıl sahibi de Mustafa Kemal Paşa. Ama Sakarya'da bir Fevzi Çakmak'ın rolünden, bir İsmet İnönü'nün rolünden, Deli Halit Bey'in rolünden, Kemalettin Sami'den bahsettiğimizde kimseyi alçaltmıyoruz, kimsenin rolünü elinden almış olmuyoruz. Yani Sakarya kolektif bir çaba ve bunun da bilinmesine ihtiyaç var. Hatalar dedik. Bir dizi hata var. Mesela Yunan yaklaşma yürüyüşü başladığında on dört Ağustos'ta ileri harekete geçiyorlar ve on altı Ağustos'ta Sakarya bölgesine geldiklerinde Yunanların iki kolordusu güneye doğru kaymaya başlıyor. Hemen bunun fark edilip buna göre bizim de savunma sistemini değiştirmemiz lazımdı. Bunda bir takım gecikmeler oldu. Yaklaşık bir dört günlük bir gecikme var. Ve bu gecikme yüzünden yirmi üç Ağustos'ta güneyde taarruzlar başladığında bazı birlikler çok zor durumda kaldı.
Gene benzer şekilde mesela süvarinin kullanılmasında yapılan bir takım hatalar var ki bu hatalar aslında biraz da e, doktrinal yaklaşımdan kaynaklı hatalar. Çünkü biz bir muharebeyi incelerken sadece muharebede olan hadiseler değil, aynı zamanda buna komuta eden kişilerin askeri teori, düşünce ve dönemin doktrinin ne kadar vakıf olduğu ve onların ne kadar etkisi altında kaldığını hesaba katmamız lazım. En alttaki askerlerin ise aldıkları eğitim, ellerindeki silah ve teçhizat çerçevesinde ne kadar muharebe yetkinliği, etkinliği gösterebildiğini dikkate almamız gerekiyor. Ama nihai olarak şunu söylememiz lazım. Sakarya gerçekten ciddi bir zafer. Bunu özellikle üstüne basa basa söylüyorum çünkü bazılarına göre Türkiye'de Kurtuluş Savaşı'nda ciddi bir e, muharebe olmamış. E, karşımızda kayda değer düşman yoktu ve e, aslında Kurtuluş Savaşı denilen şey bir çatışmalar bileşkesi olarak sunulmaya çalışılıyor. Sakarya bunu yalanlayan en iyi örneklerden bir tanesi. Yani e, toplamda iki tarafın mevcutlarını hesaba kattığımızda iki yüz binden fazla askerin birbiriyle mücadele ettiği bir cepheden bahsediyoruz. Ee, yani binlerce askerin mücadele ettiği, binlercesinin öldüğü, yaralandığı, hastalandığı bir e, mücadeleden bahsediyoruz. İki devletin de, e, Yunanistan'ın da Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin de e, elindeki kaynakları azami düzeyde seferber edip gerçekleştirdiği bir muharebeden bahsediyoruz. Yalnız bu noktada abartmamak lazım. Yani bir takım eserlerde görüyoruz işte Sakarya dünyanın en geniş alana yayılmış muharebesidir. Doğru değil. Sakarya en büyük mevzi harbidir. Doğru değil. İlk defa topyekün harbin uygulandığı muharebedir. Bu da doğru değil. Yani bu da bir galiba Türk alışkanlığı. Elimizdeki başardığımız şeyleri aşırı abartmak veya tamamen hakir görmek. Sakarya ikisi de değil. Sakarya, Kurtuluş Savaşı bütünü içindeki en büyük muharebe, bir dönüm noktası. Sakarya sonrasında artık Kurtuluş Savaşı'nın kazanıldığı ortaya çıkıyor. Ama bakın tekrar e, Türk tarafının Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının oldukça ihtiyatlı yaklaştığını düşünüyoruz. Sakarya sonrasında e, Allah Allah diye Yunanları taarruz edip Anadolu dışına atmak için uğraşmadılar. Çünkü böyle bir kabiliyetleri olmadıklarını biliyorlardı. Zamana ihtiyaçları vardı. Daha çok askeri orduyu alıp eğitmek, daha çok silahı yurt dışından getirtmek, yurt içinde üretmek, eksiklikleri has, e, tamamlamak ve ondan sonra son bir e, taarruzla Yunanları Anadolu dışına atmak. Hedef buydu. Ve bunun için yaklaşık bir sene beklenilmesi gerekti.
Sakarya sadece cephede, Sakarya Nehri kenarında verilmiş bir muharebe değil. Bunun öncesinde biraz önce söylediğim gibi işin bir siyasi muharebesi var. Tekalifi Milliye dediğimiz e, yurdun, Anadolu'nun komple seferber edilip gereken e, yiyecek, teçhizat, malzeme, taşıt ve hayvanın orduya verilmesi süreci var. Ve bütün bunlar oldukça sancılı süreçler, büyük çaba gerektiriyor ve bunda da rol oynayan çok çok farklı kişiler var. Yani karşımızda tek bir askeri vaka, belli bir bölgede gerçekleşen bir hadise yok. Şimdi bu aşamada biz yüzüncü yılında ne yapmalıyız? Yapmamız gereken şeylerden bir tanesi bir, bu hadisenin bütün ayrıntılarıyla tekrar ortaya konması lazım. Denilebilir ki efendim bu defalarca yazıldı, tekrar yazmaya niye ihtiyaç var? Çünkü her jenerasyon, her yirmi beş yılda bir insanlar tarihi tekrar algılamak ve yazma ihtiyacı hissediyorlar. Bu da günümüzün ihtiyaçlarından kaynaklı olarak gerçekleşiyor. Ve biz yüzüncü yılı anarken aslında o muharebelerde savaşan atalarımızı, şehitleri, gazileri sadece anmıyoruz. Aynı zamanda geçmişten günümüze bir projeksiyon yaparak günümüzdeki bir takım sıkıntılar, dertler, günümüzdeki hayatımızla ilgili bir takım dersler almak, örnekler teşkil etmek istiyoruz. Kendi benliğim, benliğimizi, kimliğimizi görmek istiyoruz. Bu o kadar önemli bir olay ki bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye'de bulunmayan bir aileden gelen, işte Türkiye'ye yurt dışından göç etmiş bir kişi, hatta Türkiye kökenli olmayan bir kişi bile bunu benimsiyor, kendi aile tarihinin kendisinin bir tarihi haline getiriyor. Bu süreçler önemli. Dolayısıyla tarihin sık sık tekrar yazılmasında bir sıkıntı yok. Sıkıntı yalan yanlış, hurafelere dayalı bir şeyler yapmakta var. Sıkıntı çok abartmakta var veya tamamen yok saymakta var. Ne yazık ki biz Kurtuluş Savaşı'nda bütün bunları beraber görüyoruz. Ve e, önce Covid on dokuz salgını, ardından yaşanan ekonomik, siyasi ve şu aralarda da yaşanan yangın sıkıntıları ne yazık ki Kurtuluş Savaşı'nın yıl dönümlerini hak ettikleri şekilde anmamızı e, ve kutlamamızı engelledi. Keşke e, daha fazla gayret sarf edilebilse ve herkesi bu işin içine bir şekilde sokabilseydik. E, fakat Kurtuluş Savaşı'nın yıl dönümleri bitmedi. E, daha e, bir sene daha muharebelerle ilgili yıl dönümleri gerçekleşecek ve Bence bu işi önemsememiz ve dikkat etmemiz lazım. Çünkü hala biz geçmişimizle barışamamış, geçmişimizi e, tam anlamıyla anlayabilmiş değiliz ve geçmişimiz günümüzdeki mevcut siyasi, ekonomik, sosyal sıkıntılarda sık sık karşımıza çıkıp e, bizi taraf yapmaya zorluyor.